Everything right now I'm on the outside.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, diğer bölümde spawner bulmuştuk. Tabii ki de bu Emirhan arkadaşımızın sayesinde olmuştu. Biz bir madene inmiştik arkadaşlar. Emirhan bir büyük maden buldu gördüğünüz gibi ve spawner bulduk. Spawner'da arkadaşlar spawner boşalttık ve YouTube'a da yükledik. Arkadaşlar o videoyu da beğendiğinizi hissediyoruz. Arkadaşlar altıncı bölümde ne yapacağız? Size bir söz vermiştik arkadaşlar. Bu bölüm evi bitiriyoruz.
Aga siz evi büyütün, ben maden yapacağım.
Ya ama Emirhan üç kişi çalışacak ki seri olarak videomuzu da
Oğlum.
Kanki bana odun verin, ben direkt gideyim eşya almaya, şey tahta kazmaya gideyim.
uzatmayalım. Yani videoyu da uzatmayalım Emirhan, o yüzden. üç kişi çalışalım. Emirhan bir de bu ara, bu ara yeni karakterleriniz güzel. Şekil çocuksunuz.
Şurada demir var. Dur ben o demiri alayım.
Biz şimdi, siz şimdi nereden geldiniz?
Buradan ben biliyorum ki yolu.
Ama ben hiç bilmiyorum. Eğer devam et.
Ben vallahi ezberledim yolu.
Devam et Eray.
Buradan mı?
Aynen.
Ben yolu ezberledim artık.
Yo burası kapkaranlık.
Ben yolu ezberledim vallahi. Beni gel, benim yanıma gelin.
Yo burası karanlık. Yiğit Kara neredesin?
Burada.
Yiğit bekle.
Bekliyorum.
Ha.
Altın buldum be. Eğer niye içime giriyor?
Dur.
Ha, şimdi oradan nasıl çıkacaksınız?
Sen geri gel. Geri gel Emirhan.
Kanki olmuyor.
Geldi.
Tek blokluk yerde olmuyor. Gelin kurtarayım.
Yiğit biz yaparız. Emirhan geri gelsen oğlum, adam hasta etme. Bak daha demin kırıyordu.
Bekleyin, geliyorum sizi kurtarmaya.
Çömel Eray.
Bir dakika Emirhan dur.
Dıt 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 kurtarıcı.
Tamam dur öyle. Dur öyle. Kırıyorum kırıyorum dur. Kırıyorum.
Kurtarıcı geliyor.
Eray sen yukarı fırlatayım mı?
Yok Emirhan ölürüm.
Bak kesin buraya geldiler. Bakayım, bakayım. Yok, buraya gelmemişler.
E sen niye benim içime giriyorsun ki?
Ya Yiğit.
Geleyim mi yardıma? Nerede olduğunuzu bilmiyorum. Ha, gördüm tam size.
Ya ah bu. Şunu yapamıyoruz. Ah bak şimdi gördün mü? Akla bak, şu zekaya bak.
Yiğit yavrum ya.
Yaptınız. Ha, yapmışlar tamam.
Nereden gidiyorduk?
Kanki valla meşaleleri
Bekleyin oğlum, buradaki altınları almayak mı?
Ben şurada demir görmüştüm. Ben gidiyorum demirleri ama.
Ya Yiğit ev yapacağız diyor, siz hala demir altın diyorsunuz ya.
Oğlum hazır.
Altınları toplamayayım mı Eray şimdi?
Topla da bu gelmiş de yok ben al şurada demir gör. Ya
Gel geliyorum geliyorum.
Oha kaç tane.
az dakika iki oldu hala eve gideceğiz.
E, gidin siz. Ben de geliyorum arkanızdan.
İyi tamam sen kal buradan. Yiğit, Yiğit sen burada kal.
Sen ters yerden gidiyordun ha, biliyor musun?
Emirhan gel Emirhan ismimizi gör.
Bekleyin bekleyin.
Bekliyoruz. Ay, hiç beklemiyorum valla, bastı gidiyor.
Peki.
Tamam lan beklemeyin lan.
Ben bekliyorum seni. <laughs>
Ben çıkışımı bulacağım lan.
Oğlum çıkışta bulamayacağız ki.
Aa buldum ya.
En basit yol lan. Ben burayı ezberledim artık.
Oğlum nereden çıkacağız lan?
Ama ben çıkışımı bulmuşum.
Aha Emirhan.
Beni kim gördü?
Ben
Ben de gördüm.
Neredesin?
hep arkandayım.
Biz arkandan geliyoruz senin.
Hadi gelin, bekliyorum ya.
Sen şu an çıkışta mısın?
Hadi gelin ya. Yok şu an çıkışta değilim.
Emirhan kulaklıkların da güzel ha. Hadi.
Tamam hadi gelin.
Bekleyin la bir yemek ye.
Çıkışı biliyor musun?
Beklemiyorum oğlum ben kimseyi. Hop.
Tamam ben geliyorum.
Burası değil.
Ah.
Burası.
Çuval gibi düştük.
Buradan yukarı.
Zaten orada çuval gibi düşmeniz lazım.
Yo iyi düşmanlar da var. Mesela Emirhan yine Emirhan. Ya kas tepeni ya.
Kanka tepem kalsın çık.
Arkadaş, arkadaşlar video biraz karanlık olacak. Birkaç dakikalığına.
La geri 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 düşüyorum. Geri geri düşüyorum.
Dur ben de biftek aynen. Arkadaşlar ee, bazen parmağım facecam'in önüne gelebilir.
Geri geri düşüyorum.
Çünkü facecam'i bu bu telefon ön kamerasıyla çektiğim için, o kadar fakir olduğumuz için.
Ah, yukarı çıkarken ben demiri buluyorum.
Emre bizi nerelere getirdin Emre?
Oy. Aga bir demir bulmuşum.
Gördü, görmüş ya. Ama çıkış buradan değil.
Arkadaşlar ben şimdi size ne göstereceğim? Kaç tane demirimizin olduğunu.
Ben bu çıkış buradan değil oğlum Emirhan. Sen nereye gittin?
Emirhan, size bir şey diyeceğim ama inanmayacaksınız.
Ama ben yukarı çıkabileceğim kadar çıkacağım, sonra da üstümü kazacağım. Biliyorum.
İskelet spawner.
Ye Emine.
Şaka yapmıştır. Ama olabilir.
Olabilir. Şu an iskelet sesleri duyuyorum her yerde. Şu an iskelet sesi duydum. Tam sen onu dedikten sonra.
Vay ben tepemi kazıyorum ya hiç.
Ben de Eren'in gittiği yerden gidiyorum. Eren'in altındakileri kırıyorum.
Ya demir falan ben toplamayacağım şimdi. Çok demirimiz var. Bir bölümde ne kadar demir bulduk ya.
Şöyle blok.
Dakika dört hala gideceğiz.
Ben valla şu an Eren'in arkasından gidiyorum.
Ama ben de o videoyu şeyi de açak.
Arkadaşlar biz o zaman burada videoyu durduralım. Eve gidince açalım.
Kayıt.
Evet arkadaşlar döndük.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşlar biz demirleri chest'te paylaştırdık. Bir sürü demirimiz var. Emirhan şimdi bize bir set çekecek.
Aynen.
Ben iki tane daha furnace yap.
Bir dakika bende demir var, koyayım onları şuraya.
Ama buraya niye Allah.
Ne vuruyorsunuz ya?
Önüme geçti.
Ben gidiyorum köydeki şeyleri temizlemeye.
Hani oradaki yemekleri al.
Tarlaları. Çok acıktım ben çünkü.
Aynen ben oraları hep koydum.
Tamam ben gidip alayım geleyim hemen.
Ben bu chestlerde altınları da eriteyim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Altınlar chest'te eritilmiyor.
Tra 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 tra.
Ben chest'te eriteyim demedim ki. Dedim altınları da eriteyim dedim.
Chest'te eritim dedi.
Özür dilerim arkadaşlar öyle dediyse. Demiş de olabilirim yani normal bir şey.
Eray ne güzel ekmişsin. İki bak iki tarafı bo iki tarlayı boş bırakmış bir tanesini.
Yiğit niye yalan söylüyorum? Vallahi ben her yeri ektim. Arkadaşlar videoda gördü.
Vallahi ben şu an geldim.
Ya bende de altın var ha.
Sadece bir tane yer ekilmiş.
Koydum oraya.
Buraları da alıyorum şu an.
O altın elma yapabiliriz ha.
Golden Apple. Ben elma düşürüyorum Emir. Yo ben odun topluyorum ya bak. Allah'tan kişi yapacaktık ya.
Ben odun toplayacaktım.
Eve bir kat çıkarız. Bugün bu bölüm bir kat çıkabiliriz arkadaşlar. Sözümüzde durmamış olmayalım yani.
Bunlar büyümemiş.
altı dakika oldu. Nereye çıkıyor?
İki dakika mı sürer?
İki dakika alırım, sorun yok. Eray, Eray Süper Pro
Sen şimdi bana sen şimdi bana
Pro yapar.
Noob demek istemiyoruz değil mi?
şey mi, noob mu demeye çalışıyorsun? Ha?
Kim diyor lan onu?
Başka tarla yok mu?
Sen şimdi bana noob mu diyorsun Yiğit?
Yok. Evet devam edelim.
Dersi kötü olmuyor. Ben öyle demek istemiyorum.
Yiğit'e set yapmayacağım.
Yiğit sessiz konuşma, videoda sesin çıkmıyor sonra.
Aynen sonra kötü oluyor.
Ya ben hiç konuşmayayım orayı.
Ben şimdi
Ayıp ettin beni, kaybettin Yiğit.
Ya beni dövecek yemin ederim onlar.
şimdi bak ben chest'e yaptığım seti koyuyorum.
Koş, ben girip alacağım şunu.
Ama daha bitmedi.
Şu an
Arkadaşlar oyun durdu.
Yalan.
Oyuna girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm.
Yo yoksun. Ha dışarıda mısın?
Evet, gitti.
Elbiselerin? Demirler?
Demirler bende değildi.
Kaç tane demirim vardı?
Sandıkta ol ama şeyde.
Ben eve geliyorum. Evin yolunu unuttum.
Lan set nasıl gider ya?
Şurayı.
Arkadaşlar ben bu oyunun bug'ını tüküreyim hemen.
Biz ne zaman girsek birimiz oyuna bug oluyor. Böyle bug mı oluyor? Eşyalarımız kayboluyor.
Abi üç kişi giriyoruz.
Her seferinde.
üç kişi giriyoruz. Tabii olacak.
Olsun o kadar.
Ne olmasın o kadar? Neden oluyor?
Olsun o kadar diyoruz, laf ediyoruz.
Benim niye baltam var mı benim? Baltam olsaydı daha çalacaktım az önce.
Ben aldım Yiğit, merak etme.
Yani varsa da.
Sen git, yok ben buraya gideceğim, yok ben oraya gideyim de.
Ben gidiyorum inek falan kesiyorum oğlum.
Oğlum.
Yemek arıyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs>
Emre set oldun mu sen?
Aynen.
Bir tek ben set olmamışım lan.
Ben demir set.
Bana çubuk lazım.
Lanlı manlı konuşma.
Bir tek ben set olmamışım.
Kimse de odun yok mu?
Vallahi ben odunun üst katı yapayım. Yiğit odun topla.
Eray birazcık odun ver daha.
Balta yok. Bekleyin balta yapayım. Az balta yapayım mı? Toplarım ben şimdi.
Eray birazcık odun ver.
Ah.
Bana bir balta verseydin ben toplayacaktım zaten gelip.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de karakterimi değiştirdim, yani skinimi.
Ya ne vuruyor ne ya Emirhan?
Eray mı vurdu oğlum sana?
Yiğit ben yukarıdayım.
Emirhan sen vurdun.
Yanlışlıkla oğlum çıksana önümden.
Oğlum dursana chest'teki demirleri alıp set yapacağım.
Chest'teki demirler <laughs> ya. Ya.
Set dizeceğim kendime.
Of Yiğit of. Furnace'daki demirleri.
Hayır ben chest'te de on iki tane demir vardı. Ben onları aldım.
Yiğit ne kadar aç gözlüsün ya.
Evimize demir, demir kapı yapayım mı?
Ne gerek var?
Lan ne gerek var?
Arkadaşlar dediğimiz gibi yakında şey videoları gelecek.
Ya çıksana oğlum. Gitmiş crafting table'ın üstüne.
Redstone.
Çünkü bir şeyler yapıyorum o crafting table'ı.
Ya pff, ikiniz aynı anda vurdu la.
<laughs> İkisi de aynı anda vuruyor.
onuncu dakika.
Öyle bir vuruyor ki.
Ve şimdi bir yerden su bulmam.
Su her yerde var.
Kova yap git al.
Of Yiğit of. Ah, akşam da oluyor. Bir uyuyorum.
Allah be. Kurtarın lan beni buradan.
Nereye düştün?
Yiğit bak sen burada hani böyle diyorsun ya bir yukarı gidiyor bak onun bir tekniği var.
Kanki ben ikide bir yukarı zıplıyor diye ben oradan çıkamıyordum. Kapıları kapattım.
Eğer benim videom on dakikaya ulaştı.
Benimkisi de. on bir hatta geliyor.
Pantolon nerede oğlum? Yeni göğüslük yaptık mı tam set olurum.
yirmi dört tane oraya yeter mi? Yeter. Yeter mi? Yok yetmez ya.
Şimdi bu yaptığım şeye ne gerek vardı pek anlayamadım ama.
Ne yaptın ki?
Demir bolluğundan artık.
Ne?
Demir bolluğundan ne yaptığımı
Çapa.
gel yanıma bak.
Demir blok mu?
Hayır.
Kova.
Kaç tane?
Kova değil.
Neredesin?
Ne vuruyorsun oğlum?
Oğlum dönene bana ne bakıyor? Eve, eve gel de gör. Yiğit sen...
Altı tane mi kapı yaptın?
Yok. Yiğit sen istersen oyundan gelip buradan bakabilirsin ya.
Ben geldim.
Bakarım.
O ne?
Şu an bakmayacağım.
Emre ben bakıyorum da hiçbir şey. Ya uyuyun uyu.
Bu ne bu?
Bekle bir tane göğüslük yapayım.
O ne o ne bakayım?
Ya bak bu.
Kafalığım eksik benim. Kafalık kafalık. Tamam. Full setim.
Görmedin mi?
Gördüm. Bir baksana bana.
Bir tane de balta yapayım ben.
Bana bak bana.
Eray.
Biz demir mi biçiyoruz?
Eray. Gözün mü morarmış?
Niye söylüyorsun? Creeper patladı. Uyuyun. Uyuyun.
Bir dakika, az bir şey çubuk verin.
Uyuyun.
Az bir şey çubuk verin.
Uyuyun.
Yok size çubuk.
Ne çubuk?
Ya uyusanıza. Ya Yiğit uyusana.
Emirhan da uyumuyor.
Ya oğlum video karanlık çıkıyor ya.
Ben uyudum. Emirhan uyusun.
Sen ne diyorsun?
Ya bak Emirhan.
Yok kaldırırlar adamı.
Ya abi adam akıllı uyuyun ya.
Ben uyudum, Emirhan yerimden kalktı.
<laughs>
İkisinin arasına geçti. Ha, tamam şimdi ben.
İkimizin arasında.
Emirhan çubuk ver.
Yo.
Emirhan odun ver.
Yo.
Emirhan hadi.
Yo.
Lan balta balta yapıp cam kesmeye gidecektim.
Umurumda mı? Umurumda mı? Demir balta mı yapacaksın?
Ya zaten ben şu üstü katı.
Evet.
Oğlum demir balta yapma lan salak.
Tam taş balta.
Demir mi bu çözüyüt ya?
Demir mi biçiyorsun? İndim odun kes.
Üst kat bitmektedir.
Mektedir. Cam getireyim, cam getireyim mi cam cam?
Chest'te yok mu?
Yok.
Satılması şaşar.
Ben cam, <laughs> ben cam kalın bulmaya. Kum bulmaya işte.
Oğlum bu nasıl bir simetriksiz ya?
Bak, bak nereye düşmüş.
Ev yaparız da bari simetrik yaparız.
İskelete bak. İskelet, ana ben de düştüm buna.
Emre videoyu bitirelim mi?
İskelete laf ettim, suya düştüm.
Bir dakika.
Nefes almam lazım.
Ben bence bitirelim.
Bir dakika şu üst katı da ben bir tam tamamlayayım.
Eray intro ile birlikte video uzar. Onu da söyleyeyim.
Tamam bir dakika.
Gel. Örümcek taklaya geleceksin. Hop hop hop.
Evet arkadaşlar, bizden şimdi bu kadar.
Örümcek.
Bir sonraki videonun daha sonuna gelmekte bulunmaktayız. Emre'ne üç yüz Sparta yaparak videoyu bitiriyoruz ve hoşça kalın. Bye bye.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bu kadar.
Bye bye.
Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.